Car Sound Ambiyans takipçileri selamünaleyküm. Ee, aracımız Opel Insignia. Bu araçtan hiç yapmadıydık bu kasadan özellikle. Ee, bir ilk oldu, güzel oldu. Ee, gayet istediğimiz gibi. Ön göğüs, dört kapı, ceplik, ayak aydınlatması olarak uygulama yaptık. Bir de orta konsol uygulama yaptık. Bunların ön kapılarda orijinal dediğimiz, yani bizim kendi kit, e, aracın malzemesinin üzerinde işlem yaparak uygulama yaptık. E, dört kapı ceplik olarak. Orta konsolde bizim kendi kitlerimizden uygulama yaptık buralara. Bir de ön torpidoyu uyguladık. Hoş durdu arabada. Arka kısımlarda yerleri olmadığı için biliyorsunuz bizim e, kitlerden buraya uygulama yaptık. Burada da büyük kitlerden oldu. Bu gayet şık ve hoş oldu. Hatta müşterimiz de dedi ki e, arkalar önlerden daha iyi olmuş. Ve gay- gayet ön taraf torpidoya gelince torpido kısmında bunların biliyorsunuz e, burada kendi bir çıtası var. Kendi çıtası üzerinde işlem yaptık. Gayet şık oldu. Kapattığınız zaman rahatsızlık verici ve çirkin bir görüntü hiçbir şekilde oluşmuyor. Kapılarda da aynı şekilde bakın. Yaktığımız zaman kaliteli bir şekilde görselimiz çok iyi bir e, Insignia oldu. İlk defa yaptığımız bir kasa. Bu kasada ilk defa yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi müşterimiz de yanımızda. Ona da teslim edeceğiz aracını. Bir de onun <laughs> şeyini alalım, fikirlerini alalım. Abi merhaba. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, herhalde ilkiz.
Evet, evet, Insignia bölümünde ilkiz.
Ee, bütün sayfaları kontrol etmiştim. Tek söyleyeceğim şey, hiç kimse zerre kadar tereddüt etmesin. Ee, videolarda ben hepsini izlemiştim ama canlı çok daha güzel.
Değil mi?
Çok daha mükemmel. Ee, ve fabrikasyon.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Abimiz buradan e, Rize'ye gidiyordu galiba, değil mi?
Evet.
Rize'ye gidecek. Buradan Rize'ye selamlar. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.